Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyun oynuyoruz. Bu oyun arkadaşlar, şu oyunu hemen gidelim. Brezilya seçelim veya şey yapalım. Arkadaşlar beni yani zorlu gruplara atması lazım. Bak İsviçre, Kıbrıs, bir de India, India var. India. Sabitsuristan, Serbiya falan filan var. Bu yenecek arkadaşlar. Baba Piro. At köşeye. Bom. Bir sıfır. Ama futbolcuların adları geçmiyor burada. Rastgele şey var koymuş. Joseph atıyor mesela bizim kaleci şey Herbert. Arkadaşlar kaçırıyorum da bilmiyorum ne kadar da var. Tamam. Bir, bir köşeye. Allah gol olabilme ihtimali çok yani değişik. Sonrasında gelsin. Ben buraya atlarım. Atlarım. Size arkadaşlar ben bu İsveç'teki saplaya saplaya kaçacağım. Gördün mü? Yani baba Piro'ya, baba Piro. Diğer yana atla oğlum. Yes! İşte bu, hala iki bir. Kaleci kurtardı. Bu golü atarsak maç bitiyor galiba. Aynen. Çok iyi oynadınız. <gasps> Oo, ne? Maçı bitmemesini sağladı. Ne? Atsanız da umurumda değil zaten yeniyor. Aa, gol yedik. Zaten de gerideyiz. Yeneceğiz lan üç üç. Hadi bakalım bunu da bil. Aa, ne? Ya abi iki tane başladık. Başlayalım böyle bir işe başlarım. Başlar şeke var sonra kırmaya başlarsa yes yes yes. Kazandık arkadaşlar. Maçı bize verdiler. Çok mutluyum. Bakalım şimdi Serbiya. Değişik takım oynayacağız. Hop şöyle atarım. Abi kafayı gördün mü? Bir doksana git çakar mıyım? Bilmem. Ya çakarım ya çakmam. Babaların istediğine göre oğlum. Yes.
Arkadaşlar direkt. Abi ya istediğimiz yere atsak işte. Ne öyle iki saat. Nereye atacağım şey yapıyor. Oğlum arkadaşlar tam bir salo. Salak ya. Salak. Gerçi bizi yenmeleri imkansız da o başka mesele. X'li değil, gayet iyi. iki sıfır öndeyik arkadaşlar. Ee, nereye atlamıştık lan? Tam bura. Oy yedik lan. İyi. İyi iş yapmışım. Neyse ben şimdi şöyle. Hop. Abi yemin ediyorum şansımız yok ya. Ay. Direkt bizi kurtardı arkadaşlar, iki bin öndeyiz. Atar mı şöyle abi? Tut da göreyim yani. üç bir yani. Arkadaşlar ya biz bu oyunun babası sanıyoruz. Arkadaşlar oyunun ismini videonun sonunda şey yapacağım. Bakabilirsiniz. Oynamak isteyen. Ormanda doksan dokuz gece ile gece de çekiyoruz. Apo diye arkadaşım var onunla. Ve kurtarıyor. İndiye kaçırıyor. Neden acaba? <laughs> Abi doksan atar bu işi bitiririz. Bitiririz. Bu kadar basit. Sesim geliyor diye baktım da. Aa, yarra. İki bir yaptık, iki bir. Hasan ya arkadaşlar. Ben bu maçı yeneceğim, bu kadar basit. Neyse arkadaşlar hiç satmayın. Bu kadar. Şimdi patlayıp hiçbir görüş. Bir tane penaltı kaçırdım da. Bunu neden atalım. Direkt. Direkt, direkt, direkt. Direkt abi.
Direkt, direkt. Direkt. Abi öne geçme şansı buldular. Öne geçme. Hadi bırak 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 bırak. Hayır ya. Üç üç. Penaltıyı kesin atmam lazım benim. Abi, kral, kral, ya şaka mı bu? Aga geçti. Bir daha penaltılar olması lazım mıydı? Neyse. Bana geçe geçtik ya. Arkadaşlar atmak istediğim bugün böyleydi. Ama ne olduysa direğe, o direğe çarptı o direğe. O direk beni bırakmadı bugün. Herkes bırakır, bugün bırakmıyor. Aman deneyelim. Çok sıkıldı bir dakika. En-Nesyri falan filan var. Geç En-Nesyri abi. Oy! Falsoya bak lan. <laughs> Ne oldu mu? Halle. Allah'ıma. Atın golü, atın atın zaten ya. Atın. Atın atın. Ben şöyle çakarım abi. Gördün. Çakar mıyım? Çakarmışım. Tik tak tik tik tak tak tak. Ağzını kapatın. Aa, Geldik golü. Şuradan. Bir dakika lan. Oh, arkadaşlar o gol go o nasıl gol? Yemin ediyorum full de full gidiyoruz ha. Aha kaçırdı. Aldık arkadaşlar yani. Ya beş usta ya. Bu oyunlar yemin ediyorum. Ben de bebe miyim diyorsun. Evet. Kolay. Dünyayı yer ki Japonya. Vay Brezilya'ya şansıyla olmuş. Tut lan. Hadi tut. Ya. Hadi. Ne oldu lan? Hı. Tutamadı. Tutamadı. Arkadaşlar yedinci günde Ronaldo varmış. Yazmayı unutmayın yorumlara. Yazan herkese kalp bırakıyorum arkadaşlar. Biraz sekiz sezon olur. Çok büyük.
Özür dilerim. Çok kötü yaptım ya. Gol yersek bok yeriz. Gol yersek. Oh, Allah anlatsın. Arkadaşlar bunlar tam bir Attık lan, attık lan, atı atı attık lan. Hmm. Hmm, attık abi. Haydi. Abi. Adamlar üç şutu da dışarıya. Bu maç bizim bizim kesin. Bu gol attım mı kazanıyoruz. Atar mı şöyle? Ya abi yürü git ya. Ya bir yürü git ya. Yemin ediyorum. Bak atar birinde aldı ya. Of. Attılar bunu. Yüzde yüz attılar. Keşke o penaltıyı atsaydım ya. O zaman maç biter yine bir daha kazanır. Aa pes etmek yok lan. Biz biraz değiliz. Yok. Kurtardı sandım, ödüm koptu. Ay. Ay ay. Ay ay. Arkadaşlar. Kroatia. Cora Croatia. Bu nasıl takım lan? Sen nasıl çeyrek final, yarı finale gelebiliyorsun ben onu ilk önce söylemek. Abi sen nasıl yarı finale gelebiliyorsun? Böyle şutunu kurtar. Topun durduğu yere bakın. Biraz daha hızlı vursa girecekmiş amini. Yani. Aa, mükemmel bir gol arkadaşlar. Ters köşe alt. Yani zıplasa da yetişemezdi. Kesin o da alttan. Aa, adam benim, benim golümü çalmış. Gel. Buraya atıyorum. Aman kale. Yapma ya. Yemin ediyorum üç bir yeniyor Hırvatistan'a. Modric mi aldı o? Orada bir kız gördüm. Modric aldı. Abi şöyle atacaksın geçeceksin ya. Oh. Keyif ne ya? Keyif ya mük. Arkadaşlar artık bu penaltıyı ya atarlarsa yine biz yeniyoruz derken kurtardık ve kazandık. İşte bu. İşte bu. Kazandık.
Ay Belçika. Belçika yenerik başkan. Belçika ez başkan Belçika. Ez. Çerez. Mayonez. Bibikolens. Krokolens. Kokolens. Abi gitse yani Neymar'ın sevincini falan yapsa öyle daha iyi olurmuş bence. Bir de futbolcuların ismini vermemişler. Jeff, Jeffrey, Fıtır fıtır. Yani futbolcuların ismini, isimlerini araştırıp versinler. Madem böyle bir oyun yapıyorlar. İlla biz mi söyleyeceğiz? Mesela Neymar Junior. Ne? Vinicius Junior. Var abi bir sürü. Ronaldo, Messi. Ya bari onları da şey yap. Onları da şey yapmadıysa yani bu futbolcuları bilmem lazım senin abi. Tamam, Katar matar ekleme oyna. O sorun değil. Onun adını bilemezsin zaten. Ben de bilmiyorum. Ama yani bildiğimiz takımlardan böyle isimleri. Mesela Norveç'ten Erling Haaland. Mesela yani. Oyun abi uğraşmamış. Aman oynuyorlar zaten. Boş ver demiş. Salmış. Ama yine de güzel bir oyun bak. Güzel bir oyun. Daha da geliştirirlerse bu oyun bir milyon para yapar. Ama benim penaltıma kaldılar. Benim evet penaltıma kaldınız. Sizi çok teşekkür ederim. <laughs> Kazandık arkadaşlar. Bundan sonra videoları yani böyle kısa kısa yapacağım. Yani uzun yapınca video gelmiyor. Ya. Değil. Alalım. Değil. Alalım. Ne ya bu baka girdi. Aa, arkadaşlar. Neyse bugünlükten de bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay. Sizi seviyorum.